Hiç şüphesiz God of War Ragnarok bomba gibi geliyor sevgili arkadaşlar ve anlaşılan o ki uzun uzun yıllar boyunca adından sıklıkla söz ettirmeye de devam edecek. Geçtiğimiz günlerde yapılan State of Play etkinliği tartışmaya kesinlikle kapalı birçok oyun severi, hatta benim gibi birçok içerik üreticisini çılgına çevirdi.
Aha geldi. Geldi. Kur'an çarpsın geldi. <laughs> Ananı o neydi lan? Yine motherfucker.
Street Fighter serisi, retro oyunlar, seksenler doksanlar derken güncel olanı epeyce bir boşladım. Hazır Ragnarok'un gelmesine az bir zaman kalmış, dedim şu God of War serisine devam edeyim. Yani oyun çıkmadan önce kısa da olsa God of War ile ilgili birkaç videom olsun istiyorum. Bundan böyle God of War Ragnarok'la ilgili içerikleri God of War Ragnarok isimli oynatma listesinden bulabilirsiniz. O halde lafı daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Şöyle. Bam! Evet, videonun isminden de anlaşılacağı üzere bugünkü konumuz Sköll ve Hati. Fakat bu iki karakter oyun içerisinde özellikle de bir önceki oyunda pek bir yer tutmadığı için biraz daha mitoloji ağırlıklı bir video olacak, baştan uyarayım. İskandinav mitolojisine göre Sköll ve Hati ikilisi güneş ve ayı kovalayan iki kurt olarak tasvir edilmiştir. Sköll eski İskandinav diline göre ihanet ve alay gibi anlamlara gelirken Hati ise nefret eden ya da düşman olarak betimlenmiştir. Aynı zamanda Sköll gündüzleri güneşi kovalarken Hati de gece boyunca ayın peşindedir. Aslına bakarsanız kimin güneşi kimin ayı kovaladığı hakkında da kesin bir bilgi verilemez. Zira bu gibi şeylerin her biri netice itibariyle folklorlerden oluşmaktadır. Ancak en kabul gören bilgi bu ikilinin Ragnarok'ta önemli bir rolü olan Fenrir'in çocukları olduğudur. Belki kızacaksınız ama bazı kaynaklar Sköll'un Fenrir'in diğer adı olduğunu da iddia eder. Bazı kaynaklardan kastım İskandinav mitolojisi hakkındaki çalışmalarıyla ün yapmış Avusturyalı filolog Rudolf Simek'in görüşü. Bu görüşe göre Sköll ve Hati ikilisi Fenrir'in çocukları olan iki canavardan ziyade bir doğa olayı olarak düşünülebilir. Yani kısaca bu görüşe göre üç tane kurdun varlığı söz konusu değil, bilakis tek kurdun Fenrir olduğunu söyleyebiliriz. Elbette Ragnarok'taki işleyişin bir önceki oyunda da olduğu üzere aynı düzlemde ilerlemeyeceğini gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Çünkü God of War Ragnarok'la ilgili çıkan videolarda hem Fenrir'i hem de Sköll ve Hati ikilisini kanlı canlı gördük. Bir önceki oyunda yine Sköll ve Hati ikilisi sadece duvar yazıları, Jötnar tapınakları ya da Mimir'in hikayelerinde adı geçen isimler olarak karşımıza çıkmıştı. Ama en son yayınlanan videoda Atreus ya da diğer adıyla Loki'nin yanında tıpkı videonun başlarında da anlattığım gibi şeyler gördük. Yanılmıyorsam güneş tutulması gibi bir sahnede kurtlardan biri Parantez içinde Sköll olabilir diye düşünüyorum. Güneşin peşine gidiyordu. Açıkçası bu sahne oyunun sonu mu yoksa başı mı kesin bir şey diyemem. Teoriler için Mazlum'un kanalına bakabilirsiniz. Kendisi God of War serisiyle ilgili teori videoları çeken güzel bir abimiz. Bildiğiniz gibi ben hikaye ya da nedir ne değildir tarzında videolar çekiyorum. O yüzden God of War Ragnarok geldiği zaman biz de şöyle God of War Sköll ve Hati hikayesi şeklinde güzel bir video çeker. Mutluluklar dileriz diyelim. Bu videoyu da burada bitirelim. Son olarak God of War serisinin bütün ana oyunları, sonra Baldur, Freya, Jormungandr, Thamur vesaire, eski oyunlardan Hades, Zeus, Ares, Deimos vesaire God of War serisiyle ilgili birçok video bu kanalda mevcut sevgili arkadaşlar. Açıklamalar kısmına bıraktığım God of War serisi isimli oynatma listesinden hepsine ulaşabilirsiniz. Sonuna kadar sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı ve Mışko'yu takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.